Kimsiniz? Ah, Bayan Canakamba'nın bahsettiği yeni kiracı olmalısınız.
Evet. Düşmanlık bitsin ve yepyeni bir bağ kuralım. Buna ne dersiniz efendim?
Şimdiye dek tüm hayalleri yıkılmış birinin yeni hayaller kurup bunlara inanması zordur.
Pallavi göndermediyse Ragav neden buraya geldi ki?
Söylediğim gibi bir sürprizim var. İşte annen ve baban.
Anne!
Pallavi'nin hayalindeki mutlu hayat nasıl bir hayat?
Birkaç yerde Deşmuksari mağazası açmak ve büyük bir bahçe.
Ve bir de banyan ağacı, değil mi? Dilek tutuyoruz. Bunu sen de yapmıyor musun?
Ama ben ne dileyeceğim ki?
Benim uzun yaşamamı dileyeceksin. Sonuçta ben senin kocanım.
Seninle Yeniden yeni bölümüyle bugün Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.